Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ambalaj, kağıt, seramik kategorimizdeki trend takibimize devam ediyoruz. Sıradaki hissemiz Ege Seramik. Hissemizin hemen grafiğini açalım arkadaşlar. Grafiğimizi açtık. Grafiğimiz bize ne söylüyor? Buna bakmadan önce yasal uyarıda bulunalım. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiği bize ne söylemiş? Cuma günü normalde yükselen bir trendi varmış. Hissemiz 5 gün kadar yükselmiş. Daha sonra 2 gün kırmızı yakmış. Son yakmış olduğu kırmızıyla birlikte beyaz çizgimizin seviyesi olan 3,27'nin altına düştüğünden dolayı hissemiz sat sinyalini vermiş arkadaşlar. Hissemizin düşüşü 3,15'e kadar sürebilir. Evet, hemen geldik Eminiş Ambalaj'a. Eminiş Ambalaj'ın durumu nasılmış bakalım. Eminiş Ambalaj arkadaşlar lot sayısı düşük bir hisse olduğu grafik yapısından belli. Buradaki kesikliklerden belli. Çok kısa bir süre içerisinde çok hızlı yükselebilen bir yapıya sahipmiş. Hemen söyleyelim, 120 gün içerisinde %600 oranında yükselebilen bir hisseymiş. Son zamanlarda yaptığı hareketlere baktığımızda ise hissemizin yatayda olduğunu görebiliyoruz. Yataydan çıkabilmesi için arkadaşlar ne gerekli? Son zamanlardaki en yüksek tepesine bakıyoruz, 355,08. Bunun üstünde ne zaman bir gün kapanışı yaparsa hissemiz yükselişe karar verdi diyebileceğiz. Veyahut son zamanların en dip seviyesi 300,77. Bunun altında ne zaman bir gün kapanışı yaparsa o zaman da hissemiz aşağıya yöneldi diyebileceğiz arkadaşlar. Şu anda yapmış olduğu hareketler çok kararsız hareketler. Çok itibar edilmemesi gerekmekte dedik ve hemen Gedza'ya geldik. Gediz Ambalaj hissemizin grafiğini açtık. Grafik bize ne söylüyor? Hissemiz arkadaşlar belli bir dip seviyesinde kalmış. O dip seviyesi de 21,81. 21,81 seviyesinin ne kadar yakın olursa o kadar alım fırsatı vermiş oluyor hissemiz. Ki şu anda bulunduğu yerde çok uzak bir yer değil. Bir alım fırsatı aslında var. Ama bugün bir yükselişe geçmesini ve hissemizin 23,80'in üstüne bir çıkmasını isteriz. Bunu yaptığı takdirde yükselişini sürdürme emaresini de oluşturmuş olacak arkadaşlar. Ki bir de bu hissemizin arkadaşlar şuradaki düşüşünü niye yaptığına bir bakalım diyecektim ama bakmaya gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü zaten hali hazırda çok yükselmiş. O yükselişinin düzeltmesini yapmış. O düzeltme de biraz derin olmuş arkadaşlar. Hissemizin diğer verilerini de tabii ki inceleyebilirsiniz. Ama şu andaki grafiğe göre konuşacak olursak biraz önceki verdiğimiz seviyeler önemli diyelim ve hemen Alka'ya geçelim. Alkim Kağıt hissesinde de ne var arkadaşlar?
Bir düşüş halen sürmekte ama en azından Mart'ın 21'inde oluşturmuş olduğu dip seviyesinin halen altına inmemiş durumda. Bundan dolayı halen hissemizde ne var? Bir umut ışığı yanmakta, yukarıya gidebilir ama hissemiz tamamen al-sat hissesi konumunda hareket etmekte. Ufak yukarı, ufak aşağıya. Yani %1-2 karı görünce çıkış yapılacak bir hisse kıvamında durmakta. Son gün yeşil yakmış ama yeşil yakmasına rağmen arkadaşlar beyaz çizgimizin seviyesi olan 6,74'ün altında kalmış. Bundan dolayı hissemiz bugün düşüşünü sürdürebilir. Nereye kadar düşebilir? 6,41 seviyesine kadar da hissemizin düşme riski bulunmakta. Geldik Konka. Konya Kağıt hissemizin grafiğini açtık. Hissemiz 3, 4, 5 günden beri düşüşteymiş. 6. gün yeşil yakmış olsa da düşüşünü sürdürmesini bekleriz. Nereye kadar? 31,04 seviyesine kadar hissemiz düşebilir arkadaşlar. Dedik ve Viking'e geldik. Viking Kağıt ne diyor bize? Viking Kağıt sat sinyalini 2 gün önce veriyor. Son seans gününde endeksimiz olumlu pozitif olduğundan dolayı bu hissemizde yeşil yakmış ama kritik seviye olan 27,56'nın üstünde gün kapatamamış arkadaşlar. Bundan dolayı risk devam ediyor. Hissemizin 25,64 seviyesine de düşme riski bulunmakta. Dedik, Sekür'e geldik. Sekuro Plastik hissemizde düşüş bir hafta 10 günden beri devam etmekte. Bu düşüş nereye kadar sürebilir? Bu düşüş 15,32 ya da 14,10 seviyesine kadar düşebilir arkadaşlar. Dedik, Bantaş'a geldik. Bantaş ambalaj ne diyor bize? Bir miktar yükselmiş. Ama iyi bir miktar yükselmiş arkadaşlar. Ne kadar yükseliş? 10 günde %48'lik bir yükselişten bahsediyoruz. Bilançosu da iyi gelen hisseler arasında yer almaktaydı bu hissemiz. Fakat son 5-6 günden beri de hissemiz yatayda. Bu hissemiz arkadaşlar 6,80'in altında gün kapattığı anda düşüşü derinleşecektir. Hissemiz 7,39 seviyesinin üstünde gün kapatabilirse o zaman yukarıya yöneliş emaresi küçük bir şekilde oluşur. Tam yükselme emaresi ne zaman oluşur arkadaşlar? 7,98'in üstüne çıktığı zaman bu emarede oluşur. Evet, geldik nereye? Bakab'a. Bakab'a baktığımız zaman arkadaşlar hissemizin adının Bak olduğunu görebiliyoruz.
Evet, ne güzel. Bak. Baktık baktık ne gördük? İlk hissemiz 3 gün önce düşmüş arkadaşlar. Düşüşe başlamış ve sinyalimizi yakmış. Mayıs'ın 14'ünde sat sinyali vermiş. Cuma günü endeks artı 1'in üstünde kapattığından dolayı bu hissemizde utanmış, kırmızı yakamamış, yeşil yakmış ama çok cılız, ince bir yeşil yaktığından dolayı aslında düşüşünü sürdürebileceğini söyleyebiliriz. Ama endeksimiz bugün yine artı 1'in üstünde pozitif kalırsa bu hissemizde yatayda kalabilir. Endeks negatif olduğu takdirde hissemizin 29,49 seviyesine kadar da düşme riski bulunmakta. Dedik, bizi ilk defa izliyorsanız abone olmanızı tavsiye ederiz. Pardon, yani bizim oynatma listesi kategorimize, yani linkimize tıkladığınız zaman arkadaşlar burada çok fazla kategori göreceksiniz. Hisse bazlı kategoriler mevcut. Biz şu anda hangi kategoriyi inceledik? Ambalaj, seramik, kağıt kategorisini inceledik arkadaşlar. İşte bu videonun aynısını yine ambalaj kategorimiz içerisinde bundan bir hafta sonra bulabileceksiniz. Bundan dolayı bugün kanalımıza abone olmanızda fayda var. Hali hazırda abone olan arkadaşlar da katıl butonuna basıp oradaki seviyeleri inceleyebilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bu arada Telegram hesabınız varsa arkadaşlar Telegram'da da bizi bulabilirsiniz. Borsa Treni yazdığınız zaman. Bir de yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarda da olumlu, olumsuz eleştirilerinizi bize gönderebilirsiniz. İncelememizi istediğiniz hisseler varsa onları da bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu da beğendiyseniz beğen linkine tıklayabilirsiniz. Bu link bizim kanalımızın etkileşimini artıran bir özellik. Hoşça kalın.